Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne?
Ne falan deme. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Sen ciddi misin?
Sibel ne yapmaya çalışıyorsun ha? Bu herifle neden bu evdesin? Ya kızım ben sana söylemedim mi? Söylemedim mi bulaşma diye? Ya oynaşacak başka bir adam bulamadın mı? Bula bula bu psikopatı mı buldun ha?
Bütün bunlar kimin suçu sanıyorsun? Ben niye buradayım Yiğit? Ha? Kimin yüzünden buradayım ben? Niye durdurmadın beni? Niye sırtını döndün bana Yiğit? Niye? Niye sırtını döndün ki bana? <laughs> Şimdi gelmiş bana hesap soruyorsun. Bütün günahlar benim olsun, tamam. Her şeyin suçlusu benim, tamam. Senin her şeye hakkın var tabii. Erkeksin ya. Ulan aylarca seni sevmem için hırpaladın beni. Şimdi de sevmemem için hırpalıyorsun. Hiç zahmet etme. Kimsenin aşkı sonsuz değildir Yiğit. Başardın. Selim, yardım et.
Bak, seni de o arkadaşların da içeri tıktıracak kadar delil var elimde. Ama soruşturmayı yürüten savcıyla görüştüm. Bir şartla işlediğin suçu nefsi müdafaaya götürebileceğini söyledi. Derya, adalete yardım edeceksin. Nihat Demir evine ve iş yerine dinleme cihazı yerleştireceksin.
Sen kimsin ya? Sen kim oluyorsun da aşık olacaksın? Mutlu olacaksın. Sanki normal bir hayatın olabilecekmiş gibi. Sanki birini sevebilecekmişsin gibi.
Herif ölmemiştir inşallah ya.
Gebersin pislik.
Kızım, bu gece senin yüzünden hepimiz geberebilirdik burada.
Ender sen ne diyorsun ya? Ölümden dönen benim. Adam bana silah doğrulttu. Ben ölmüştüm siz gelmeseydiniz.
Sen kendini ve bizi nasıl bir belanın içine soktuğunun hala farkında değilsin değil mi? Ki söyle. O it seni kaçırdı mı?
Bana yemeğe gideceğiz dedi. Araba gönderdi. Sonra adamları zorla getirdiler beni buraya. Yani evet kaçırıldım.
Sen bana numara çekmek için Yılmaz'la birlikte oluyorsun aklınca. Ama bir kurban olduğunun farkında değilsin değil mi? Sence nasıl bulduk adresi? Ha? Ya cebime tıkıştırdılar. Neden? Yılmaz'ı öldüreyim diye.
Elif. Oy benim bebeğim. Biz uyumuş muyuz seninle böyle? Anne niye uyandırmadı ki bizi? Ha? Hadi gel ben seni yatırayım. Hepimiz çok yorgunuz değil mi? Kübra. Anne sana mama hazırlıyor herhalde. Sen yat böyle dinlen. Ben bir anneye bakıp geleyim. Tamam mı fındığım benim? İnşallah annemin ilaçlarını karıştırmıyorsun Kübra. Kübra. Kübra! Kübra! Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Ne yaptın sen? Kübra beni duyuyor musun? Canım beni duyuyor musun? Kübra!
Alo. Acil ambulans lazım. Adres veriyorum. Kübra. Kübra. Kübra ne yaptın sen? Kübra ne yaptın sen?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.